Birisi durdu 90 saniye. Birinci birliği clickbait başlık kanalını kurdu. 90 saniye bir an rezal. Her bir video emekler ister. Videoda dolandır dislike ister. İster ulan geri çevirin 90 saniye gibi abone artsın. Her bir video fazlaca emek. Videoda çek çok geçmeden pusuya geçin. 90 saniye kanal şarkısı yaptı. Kötü olsa da Samet Kaya yaptırdı. Her bir video fazlaca emek. Yakında sen de biraz çok keşfedin pusuda tayfası. Abone ol, like at. Bildirimleri aç. 90 saniye kanal şarkısı yaptı. Kötü olsa da Samet Kaya yaptırdı. Her bir video fazlaca emek. Emek yakında sen de birini çok geçmeden pusta tayfası. Birisi durdu 90 saniye. Birinci birlik clickbait başlık 90 saniye bir rezal. Her bir video emekler istedi. 90 saniye gibi abone varsın. Her bir video emekler istedi. Emekleri çok geçmeden pusuya geçin. 90 saniye kalan şarkısı yaptı. Kötü olsa da Samet Kaya yaptırdı. Her bir video fazla emek. Yakında sen de bir res çok geçmeden pusta tayfası. Abone olun, like at.